Antalya'yı evine gönderdi 3-0 galibiyetle. Rize'de futbolda, futbolcu da her daim el ele.
Aslında şu anda biz bir hayal kırıklığı içerisindeyiz. Genel şeyimiz bu. Genel ruh halimiz şu anda sportif manada bu. Çünkü son 3 maç bir şekilde negatif kırılma oldu bizim için maalesef. Çünkü şunu diyemiyoruz, işte güzel bir sezon geçirdik, ne yapalım bu kadar. Bu değil yani, bu bakmamız gereken pencere bu değil. En azından bizim bakmamız gereken pencere bu değil. Sonuçlandırabilirdik. Bu son 3 maça baktığımız zaman bile çok daha iyisini yapıp bu yarışı son ana kadar sürdürebilirdik. Ama maalesef işte kötü tecrübelerle dolu 3 maç oldu ve bir şekilde hedefimize ulaşamadık gibi görünüyor. En azından dezavantajlıyız şu anda, bayağı dezavantajlıyız. Ama genel manada destekleri için ben onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten bu bizim adımıza hedefler içeren sezonda sürekli yanımızda oldular. Gönül isterdi ki bunu hedefimize vararak sonlandıralım. Ama tabii ki bazı şeyler adım adım gelişiyor. Yani hemen bir takım kurmak, yenilikten çıkıp hemen Avrupa'ya gitmek olabilir miydi? Olabilirdi ama bu olmadı diye ya yanlış bir şeyler yapıyoruz, düzeltmeliyiz paniğine girilmeli mi? Asla değil. Bu seneyi bir temel olarak düşünmeliyiz. Neler başarabileceğimizi hissetmenin önemiyle daha bir özgüvenli. Çünkü evet bunları yaptık yaptık, çok yaklaştık demek biraz daha futbolun bütün parametrelerinde işte nedir? Takım kurma, transfer, antrenman, maçlarda daha dikkatli olma gibi konularda kendimizi geliştirirsek bu hedefe evet ulaşabilirizin bir kere inancıyla Rizespor takımı yeni sezona başlayabilir. Sonuç olarak üzüldüğümüz bu sezondan birçok edinim elde edip yere daha sağlam basan Rizespor, kendinden daha emin Rizespor ve yüksek hedefleri kovalayan bir Rizespor profiline bu takımı, bu şehri evirmeye amaçlıyoruz.
Kalecimiz Gökhan Akkan toplara geçit vermez. Varastorek Zehir'i ard arda atarlar şut. Çünkü anların teknik direktörü biricik İlhan Palut.
Çaykur Rize'ye, onunla kavuşturacak takımımız zirveye. Konya'dan geldi bize, tecrübeli çalışkan şampiyonluk yolunda.
Kartal sınıfı olarak seni çok seviyoruz.
Futbol takımımızı maçlara çok iyi hazırlıyorsunuz. Bütün şehir olarak biz senden çok memnunuz. Önümüzdeki yılda bizimle çalışmanızı çok istiyoruz. Sınıf olarak, transfer olarak size bir kutu çikolata, bir paket çay ve sevdiğimiz oyuncaklarımızı vereceğiz.
Kutu çikolatamız vardı.
Çok teşekkür ederim.
Evet, onu
Çok teşekkürler.
bunu sen takdim et.
Tamam, şimdi odaya koyarız böyle, tamam mı? İyi.
Peki.
Evet, çikolata geldi hocam.
Şöyle olsun. Oo, sevgili kızım teşekkür ederim. Hadi gel fotoğraf çekelim sen çikolata verirken.
Domates. Domates. Peynir.